Evet, Manisa, İzmir Milli Park'tayız. Manisa'da değil, daha doğrusu Spil. Spil Dağı'ndayız. Manisa Spil. Oh, kardan adamımız muhteşem. Kozalaklar da şapkanın içinde. Dur bakalım, ben de yapayım. Of, süper oluyor. Kaan, muhteşem yapıyorsun. Babası da yardım eder oğluna her zaman olduğu gibi. Kaan'ın yetişmesinde büyük emeği olan İsmail Uluışık. Kız benim, oğlan senin.
İkisi de benim.
<laughs> Yok, Melisam kimseye vermem. Kaan gülüm. Prensesim.
Bak böyle yavaş.